Herkese merhaba, Siyah Futbol'a hoş geldiniz. Ben Volkan, yayıncı arkadaşım Anıl'la birlikte AFCON'un kazananı Senegal ve Mısır konuşacağız. Finalistler. Normal süresi sıfır sıfır biten maçta penaltılarla dört iki kazanan Senegal oldu. Mane maç içinde penaltı kaçırdı. Son penaltıyı Mane attı. Kahraman oldu. Yani çok zor bir durum aslında. Koulibaly'nin söyledikleri var. Mendy'nin penaltı kurtarışı. Pen-, Mendy'nin hayatında kurtardığı üçüncü penaltı arkadaşlar bu da. Koulibaly'nin hayatımın en önemli maçı demişti, e, daha maç öncesinde. Hayatımın en önemli maçını oynayacağım dedi. otuz beşinci dakikada, konu başlığını hızlıca söylüyorum. otuz beşinci dakikada Salah'ın hakemle olan bir diyaloğu gerçekten çok ilginçti. Hakem al A M K sen o zaman al şu düdüğü sen yönet dedi. Sonra Mane ve Salah olayları vardı. yedinci dakikaydı sanırım Anıl, değil mi? yedinci dakikada bir penaltı oldu ve Mane'nin, e, Salah, Salah'a karşı böyle bir, ne diyeyim, dalgası mı diyeyim, ne derse, ne dersek artık.
Hı hı.
Gerçi Salah haklı çıktı. Kaleci kurtardı çünkü. Senegal'in ilk kez kazandığı AFCON'u konuşacağız. Ayrıca Mısır'ın da tarihin en, e, çok AFCON kupası kazanan ülke olduğunu da söylemeden geçemeyeceğim. Anıl, konu başlıklarımız bunlar. Hangisinden başlamak istersen top sende.
Öncelikle e, bir Galatasaraylı olarak e, iki oyuncumuzun da e, yani daha doğrusu Senegal'de şu an kadroda yer almayacak sakatlığından ötürü ama iki futbolcumuz da e, ülkeleri için ter döküyordu. Sahada Mustafa Muhammed vardı ama ne yazık ki e, onun açısından e, kupa Senegal'e gitti. Bir açıdan da Senegal'e kupanın gitmesinden yana mıydım, değil miydim onu da bilmiyordum. Ama toparlamak gerekirse sonuçta çok da bizi <laughs> etkileyen, ilgilendiren bir konu olmadığı için <laughs> aynen Senegal kupayı aldı arkadaşlar.
Bize giren çıkan yok.
Ee, benim
Sen Senegal alsın diyordun. Çünkü Türkiye ma- hani elemişti İlhan Mansız'la. Aa, altın golle.
evet zamanında bir kupa almaya o kadar çok, yani kupa almaya değil belki de hani çok daha yüksek bir yerde kupayı bitirmeye çok yaklaşmışlardı. iki bin iki Dünya Kupası'ydı değil mi?
Hı hı.
E, elemiştik İlhan Mansız'ın golüyle. E, Senegal'in o yaşamış olduğu üzüntü açıkçası beni de e, üzmüştü birçok taraftar gibi. Yıllar sonra gerçekten e,
Nasıl üzüyor ya seni? Sen sevinmedin mi? Orada uçmadın mı İlhan Mansız gol atınca?
o başka bir mevzu ama işte e, biz Türkler biliyorsun vicdanlı insanlarız. Biraz böyle e, böyle durumlarda heh, tabii büyüklük <laughs> büyüklük de bizde kalıyor her zaman.
Sizi dövdük ama kusura bakma birader. Dayağımızı yedin ama <laughs> seni de bayağı dövdük ha.
Yani şöyle söyleyeyim, e, Mane zaten e, Salah da öyle örnek futbolcular. İkisinin böyle bir finalde karşılaşması da gerçekten çok ilginç oldu.
Çok yakıştı ya.
Ee, şöyle bir
Sadece Mane ile Salah olarak da e, odaklanmayalım. Bak, Koulibaly var Senegal'de. Dünya ünlü bir defans. Men, kale, Senegal'in kalecisi Mendy, Chelsea'de oynayan dünya ünlü bir kaleci.
tabii tabii tabii.
Ve Mısır'ın sürpriz kalecisi yedek kaleci olarak başlamıştı bu kupaya. Ve az kaleci sakatlandıktan sonra devreye girdi. Ve birden fazla maçın adamı seçildi bu kupada. Son maç, bu maçta da maçın adamı seçildi kendisi. Gözyaşlarını tutamıyordu. Adam ağlıyor böyle yıkılmış. Eline bir tane ödül vermişler maçın adamı. Röportaj yapmaya çalışıyorlar. Adam ağlaya ağlaya da röportaj yaptı. Yani yazık yazık oldu.
Yalnız yalnız bir kaleci olarak tabii çok güzel gözlemlemişsin. Benim artık gözlemlediğim bir şey şu. Herifte ilginç bir liderlik duruşu var.
Hayvan gibi ya. Hani iyi anlamda söylüyorum bunu da.
Değişik adam. Bizim hani Türkiye'de kim vardı böyle?
Hayvan gibi böyle bodyguard gibi adam.
Vol- Volkan Demirel gibiydi adam.
Evet, aynen öyle.
Tavırları, davranışları tabii. Hani mesela penaltı kaleye geçiyor ya. Ben bu penaltıları kurtaracağım kardeşim der gibiydi yani şimdi. Hani ben de dedim ki
Zaten turnuva boyunca bayağı kurtardı.
tabii tabii ben dedim ki yani
Kamerun maçında zaten yarı finalde iki tane kurtardı.
tabii tabii ben dedim ki yani bu adam dedim yani en az üç penaltı kurtarır dedim bu gazla. Yani öyle bir geçişi vardı ki kaleye. Yani nitekim çok güzel bir kaleci.
Ya adam kaleye geçince korkuyorsun zaten.
Hani şöyle düşünmedim değil arkadaşlar. Ee, bir Galatasaraylı olarak tekrar söylüyorum. Biz bu adamı neden bulamadık? <laughs> Yani keşke bulsaydık dedim yani.
<laughs> İnaki Pereira'yı aldık.
Belki de belki de bulmuşuzdur bilemeyeceğim. <laughs> Hani onu da buradan sesleniyorum.
Anıl, Anıl bir tane kaleci vardı Portekizli. Türkiye'de oynadı Göztepe'de galiba. otuz dokuz yaşına kadar ne oynuyordu.
Beto, Beto.
Beto, Beto'ya benzemiyor mu?
Evet evet benzer bir tarzı.
Tipi Beto'ya benziyor değil mi?
Ee, hemen şeye döneyim maça tekrar. Ee, hakemin
Maçı bir ilk önce bir dürüstçe söyle. Maç güzel miydi, cacık mıydı, sıkıldın mı?
tamam. Maç ortadaydı. Bak maç maç ortadaydı.
Yani nasıldı?
Tamam hocam söyleyeyim maç ortadaydı. Final maçları genelde penaltılara gitmesi için çabalanan maçlardır. İki tarafta dikkatli oynar çünkü gaza gelmeden oynar.
Tıpkı G S F B derbileri gibi.
Ee, çünkü çünkü yenilecek bir gol çıkarılamayacak bir gol anlamına gelir. Yani koca finalin bir sıfır bitme e, durumu olabilir. Ee, iki takım da ufak tefek böyle birbirlerine şarj ettiler, denediler ama çok da böyle üstlerine gitmediler.
Kalecilerin günü olmadı mı?
Kalecilerin tabii günü oldu. Ee, Mendy zaten bildiğimiz bir kaleci ama öbür kaleci hayran kaldım.
Hı hı.
Onun yanı sıra Mane ve Salah'tan çok bir şey göremedim. Açık söylemek gerekirse e, biraz ayakları değil çeneleri çok fazla çalıştı bu maçta ikisinin de.
<laughs>
Hayır, birbirlerini seven, birbirlerini seven, birbirlerine çok e, yani arkadaş olan ama aynı zamanda birbirlerini çekişen iki adam vardı sahada bugün. Hani futbola odaklanamadılar. Birbirlerini <laughs> çekişmekten çocuk gibi.
Evet.
Hani e, onun yanı sıra şöyle bir e, anekdot daha geçeyim. Hakemin Salah'ın itirazlarından sonra hakemin düdüğü ve kartı uzatıp Salah'a al sen yönet o zaman maçı demesi. Hani bir yıldız, dünya yıldızı gözetmeksizin hakemin bunu cesaretle yapması güzel bir duruştu. Hoşuma gitti. Birçok kişinin de hoşuna gitmiştir.
E, hakem maçı çok fazla zırt pırt durdurmadı. Bu da güzeldi. Aynı zamanda bir parantez açmak istiyorum. E, bu Elneny nasıl Türkiye'de Beşiktaş'ın ve Galatasaray'ın radarına girmişti bu arada ama nasıl Beşiktaş'tan, nasıl Galatasaray'ın gözünden kaçmış şaşkınım.
Kiralık da alamadık.
İşte, işte heh, onu diyorum.
Arsenal kiralık yolladı.
Yani ama şu da var şimdi ya. Hani bu kadar çaba sarf edip Gedson'u alan yönetim Elneny'yi de çok rahat hatta artı üç futbolcu.
Ama Atiba var ya o yüzden. Anıl, e, Mıs- Mısırlı kalecinin e, adı gerçi Abu Gabi ama Gabaski diyorlar.
Allah'tan Atiba var diyeyim o zaman. <laughs>
Gabaski dediği için ulan dedim bu adam aslında Polonya kökenli mi diye düşündüm.
Hı hı.
Çünkü Polonya'da da İski ile falan biter. Gabaski gerçekten çok iyi iş yaptı. Özellikle finalde yedinci dakikada takımını ipten aldı ve penaltılara kadar götürdü.
Çok iyi kaleci.
Mendy de muhteşemdi.
Hocam sana bir şey diyeyim mi?
Kesinlikle kalecilerin gecesi oldu ya.
Sözünü kestim ama
Müthiş bir maçtı kaleciler adına.
sana bir şey söyleyeyim mi? Kupayı kupayı Senegal aldı mı? Aldı ama gece şey kupanın kazananı Gabaski bence. Bundan sonra transfer haberleri.
Belki de Abubakar tamam. Abubakar çok gol attı. Ama belki de turnuvanın oyuncusu bile seçilebilir Gabaski. Ama seçmezler çünkü kupayı almadı.
İki kişi.
Hani böyle bir durum var ya.
İki kişi. İki kişi sadece bu kupanın kazananı bence transfer olarak Gabaski ve Abubakar'ı çok güzel günler bekliyor.
Evet.
Bir itirafta daha bulunmam lazım arkadaşlar. Benim her zaman, tamam mı, Afrika Kupası e, kupalarında favorim e, Kamerun'dur. Benim takımım her zaman Kamerun'dur. E, eskiler bilirler.
Ben, benim de Nijerya.
Patrick Mboma, Patrick Mboma efsanesinden beri e, ve Henry Kamara eski futbolcuları yine Kamerun her zaman lider, mükemmel bir takımdır. Abubakar'ın kazanmasını çok istiyordum. Ben bir Galatasaraylı olarak her zaman Abubakar'ın Galatasaray'a gelmesi gelmesi için hep açıkçası hayal etmişimdir.
Song da oynadı sizde.
İyi bir forvet oyuncusu çünkü. Ee, bazı arkadaşlarımız ne yazık ki talihsiz bir şekilde sezon başında Batshuayi mi, Abubakar mı çekişmesi yapıp hatta üstün üstlük yetmezmiş gibi. Batshuayi birkaç gömlek Abubakar'dan üstün, tövbe estağfurullah derler yani. Bunu söylediler. Kesinlikle ve öyle değil. Abubakar e, bakar ama öbürü bakmaz. Yani bakamadı yani. Beşiktaş'a bakamadı öbürü.
Anıl.
Abubakar on, on maç oynayamadığı halde on beş gol atmış bir lider. Ayrıca bu şu anda milletin çabaladığı kupa var ya, zaten Abubakar o kupayı almıştı Kamerun'la.
Doğru.
Neyse bu konuyu da geçelim.
Bu konuyu saptırma. Boş ver.
Başka baş, başka neyse bunu saplayayım dedim arada güzelce.
Geç. İyi, çok iyi sapladın zaten.
Başka bir evet başka başka konuya geçelim hocam. Neydi başlık?
Başka konu demişken sen şimdi benim takım Kamerun dedin ya. Ben de eskilerden beri Nijerya'yı tutarım.
Evet, her zaman.
Bilirsin PlayStation birden beri Babangida Kanu, Amokachi, Ikpeba, ondan sonra Okocha, Olise, Babayaro, John Taribo West.
Ama o devir bitti. İkimizin takımı da bitti.
E, bu tür oyuncuları hala hatırlıyorum bak eskilerden. Çok güzel.
Afrika futbolu zevklidir hocam.
Agohova vardı.
Tabii.
Kanat oyuncusu.
Onlardan sonra gelen tabii.
Yani bunları ben çok sevdiğim için Nijerya'ya karşı eskiden bir sempati vardı. Ama Drogba'nın da yükselişiyle ikinci takımımda Drogba'lı Senegal şey Fil Sahilleri yapmıştım. E, tabii Fil Sahillerinde sadece Drogba yok yani. Cisse de var ona bakılsa. Yaya Toure de var.
Hocam Zambiya milli takımını da unutmamak lazım yalnız.
Kolo Toure de var. Kimi?
Zambiya milli takımı.
Zambiya. Burkina Faso'yu da unutma. Adamlar neredeyse finale çıkıyordu.
Afrika Kupası kazanan Zambiya.
Evet.
Ya düşünün yani.
Konuları toparlayalım. Koulibaly'nin gerçekten hayatımın en önemli maçı demesi bu olaya ne kadar odaklandıklarını gösteriyor. O kadar sen e, büyük maçlar yap ama yine de vatanının maçına, vatanının final maçına hayatımın en önemli maçı diyor. Bu sahiplenmesi, benimsemesi çok iyi.
Peki kaptanın ilk penaltıyı kullanmasını ne diyorsun? Ben şok oldum. Kaptan defans Koulibaly'nin ilk penaltıyı çıkıp böyle
Şaşırtıcı değil mi? İşte hani basketbolda el yakan toplar var ya.
hı hı,
İşte o el yakan topların üstesinden gelecek psikolojiye sahip.
cesaret verdi.
Ayak yakan topları.
Cesaret verdi takımına.
Evet. Bakın ben bunu yapıyorum. Şimdi biz şöyle söyleriz. Biz Amerikalılar. <laughs> Hani nasıl yapıldığını, hani ne yapması gerektiğini değil, nasıl yapılması gerektiğini de söyle. Hem nasıl yapılması gerektiğini göster lider olarak, hem de ondan sonra da ne yapması gerektiğini söyle.
Tabii.
İkisi. Sadece şunu yap, bunu yap, şu golü at, bunu parçala değil. Bak ben yapıyorum.
Benim için her zaman en tehlikeli penaltı hocam.
Ben öncüyüm. Lider yani.
Benim için millet için son penaltıdır. Benim için her zaman en tehlikeli penaltı ilk penaltıdır.
Çok güzel bir yaklaşım. Çok doğru çünkü nasıl başlarsa öyle bitebilir.
İlk penaltı kaçarsa aynen öyle.
Evet.
Yolu kaptırırsın yani.
Ya Gabaski zaten yaptı.
Öyle.
Ben şimdi spiker konuşurken ben de hayatımda sadece iki tane penaltı kurtardı deyince ulan dedim bu Gabaski ortalığı parçalıyor. Herhalde dedim, oğluma söyledim, herhalde dedim şey Mısır aldı ya dedim. Mısır alacak penaltılarda dedim. Ama Mendy kurtardı. Hayatındaki üçüncü penaltıyı kurtardı. Ve
Mısır'ın hali hazırda sanki yanlış mı biliyorum hocam? İki kupası vardı mı?
Mısır'ın toplamda yedi kupası var ve Afrika'nın bu Afrika kupasını alan en e, fazla kupayı almış olan takımı Mısır.
Ha, arkadaşlar kusura bakmayın sayıla, sayılarla karıştırmış olabilirim ama hatırladığım doğruymuş.
sekizi alacaktı, alamadı.
En çok tabii ya, ya, yeter o zaman.
Ama Senegal'de ilk defa aldı. Hak etti arkadaş, yeter yani.
İyi oldu, iyi oldu. <laughs> Yeter tabii.
Ne yapacaksın yani? Bayern Münih mi alsın? Hep Bayern Münih'in oyuncuları mı kayacak? Biraz da Dortmundlular kaysın diye isim geldi ama alakasız, ama siz mecazi mürsel anladınız burada. Neyse, e, hakemin diyaloğu çok farklıydı. Şimdi ben oyuncu olsam bana hakem al o zaman düdüğü sen yönet dese bu bir kışkırtmadır. Hani bu bir nasıl desem Ne, ne dersin Anıl? Hani kışkırtma değil de böyle gaza getirmek midir?
Bu kışkırtma değil. Ben sana söyleyeyim mi hocam? Ben futbolcu olarak, ben futbolcu olarak, ben futbolcu olarak
Hani olumsuz yönde etkilenebilirdi Salah. Profesyonel olduğu için fazla tepki ver- vermedi bence.
adaletli olarak yönetilen bir maçta hakeme çok itiraz ediyorsam, hakem artık etme itiraz, git başımdan diye seni güzelce uyarıyorsa, sen hala itiraz ediyorsan çocuk gibi, orada hakem de sana kalkıp da al bakalım o zaman sen yönetirsin ama ben utanırdım şahsen.
Ya ba- bana hiç öyle bir şey olmadı.
Kışkırmazdım. Ben ne yapıyorum lan? Ben ne yapıyorum lan burada derdi bu diyor. Hakeme tamam adam uyarıyor işte, ne yapacak? Maçı mı bıraksın şu an? Yönetim oynanmasın bu maç.
Ba- <laughs> Bana nasıl oluyor biliyor musun Anıl?
Burada bitsin o zaman.
Bazen oluyor, hakem görüyor ki ben çok konuşuyorum böyle maç içinde. Ama bazen gerçekten konuşulması gereken şeyler oluyor. Bir, bir, bir olay olmuştu ve gol yemiştik bir maçta. Hakeme gittim söyledim. E sen söylemedin ki böyle bir şey olduğunu. Önceden söyleseydin te, alırdık. Olan golü iptal edemem dedi. Konuşsaydın dedi. İkinci yarı oldu, bir pozisyon oldu. Konuşmak zorunda kaldım. Kes sesini, kes sesini, konuşma. Hocam dedim, konuşsam bir dert, konuşmasam bir dert. Konuşmasam da kızıyorsun, konuşsam da kızıyorsun.
Sussam olur.
Niye? Konuşmadığım zaman neden konuşmadın diyorsun dedim. Yani birkaç kere öyle atıldım yani kaleci olduğum halde. Adamlar attı bazen beni de. Ama hiçbiri de elime düdüğü vermeye çalışmadı. Elime vermeye çalışmadı yani kimse. Ben hep o şeylerden kaçınıyorum zaten. Ee, başka da Afrika Kupası'nda Afkon'da kazanan Maneli Senegal oldu. Senegal'in aslanları Eykan'a biliyorsunuz Amerika'da şu anda kendisi.
Senegalli kardeşimizin ismi neydi?
Efendim?
Bir Senegal, Senegalli takipçimiz vardı.
Aa, Niang, Niang, Aziz Niang. Aziz Niang'a buradan selamlar takipçimiz.
Aziz Niang'a sevgiler.
Ne dedim sana Aziz? Kazanacak dedim değil mi? I told you that Senegal is gonna win. And here we go. Senegal's lion got it. Şöyle söyledim. Senegal'in aslanları kazanacak demiştim ve oldu. Şimdi bu Mane'nin e, ödediği uçak biletleri boşa gitmedi. Ülkesine su getiren adam gibi oldu.
Burak'ın sevmediği olaylar.
Hani Dra- Dragon Ball'da var ya bir tane kel adam böyle kavgada hani turnuvada dövüşüyor ülkesine su getirmek için.
Tabii.
Mane'yi ona benzetiyorum ben. Yani çok güzel oldu. Ben çok sevindim. Zaten yedi kere almışsın Salah, Salah'ın takımı. yedi kere almış zaten. Yeter yani. Gerek yok böyle bir şeye. Çok iyi oldu.
Hı.
Ben mutlu oldum. E, iddiam tuttu. Keşke Burak'a e, maçası yeseydi de iddiaya girseydi ama işte adam da biliyor zaten sonucu. Yani benimle iddiaya girenin çocuğu olmaz diyorum yani ben.
Tabii saçı sakalı kestirdi bir kere.
Çünkü e, bazı şeyleri çekerim. Yok ederim.
<laughs>
Anıl, e, değerlendirmemiz bu kadar. Yorum, yorumcularımız konuştu. Fazla da sıkmak istemiyorum. Söylemek istediğim başka bir şey varsa ekleyelim. Afcon Kupası'nı Senegal'e hediye ettik. Gözyaşları sel oldu. Bütün herkes, spiker bile bağırmaktan sesi kısıldı.
Söylüyorum. Söylüyorum. Bu anlayışta olan insanları esefle kınıyorum. Afrika Kupası cacık kupası değildir. Öyle kalkıp da Avrupa Kupası'ndan e, tabii ki kalite olarak, tabii ki e, nedir ona, birçok konuda Avrupa Kupası'nda eşdeğer tutulamaz. Ama arkadaşlar Afrika Kupası da Afrika kıtasının kupasıdır. O zorluklarla yetişmiş futbolcuların, kendisini e, piyasaya sürmüş futbolcuların e, kupasıdır. Öyle kalkıp da e, Milan altyapılarında yetişip de Avrupa Kupası'nı kazanan futbolcuların kupası değildir. Milan altyapısına gidebilmek için toprak çamurların içerisinde elleriyle yerleri kazıyarak saha yapan, poşetten Barcelona forması yapan futbolcuların emeğinin verdiği bir kupadır. Kalkıp da Afrika Kupası'na öyle cacık kupası falan dedirtmem. Haksızlık ve saygısızlık olarak görürüm. Şunu da tekrar söyleyeceğim. Geçen yayındaki gibi benim için dünyanın en iyi futbolcusu kıstaslarında en önemli özellik Şampiyonlar Ligi ve Dünya Kupası'dır. Herkes kendi kıtasının kupasını almıştır. Konumuzla alakası yok ama dipnot olarak geçeceğim. Messi Arjantinlidir. Messi'nin bulunduğu, ülkesinin bulunduğu kıta Amerika kıtasıdır. Amerika kıtasının en büyük kupasını almıştır. Ronaldo da Avrupalıdır. Avrupa kupasını almıştır. Benim için eşdeğerdir. Eto'o'nun aldığı Afrika Kupası da eşdeğerdir. Yani sonuçta adam kalkıp da Eto'o İtalyan değil, ne yapsın adam yani Avrupa Kupası'nı alamadı diye şimdi Allah'ını severseniz.
Teşekkürler.
İşte orada diyeceksiniz ki önemli olan olay Dünya Kupası'dır. Dünya Kupası'nı alan benim için Leo Messi. Ronaldo yarışmasında öne Dünya Kupası'nı alan bundan sonra geçer benim için.
Haklısın.
Diyerek bunu da geçen yayına yine bir gönderme yaparak bu konuyu bitireyim istiyorum.
Tamam, sen söyledin. Ben lafı fazla uzatmayacağım. Ee, ben sana yüzde yüz katılmıyorum. Çünkü e, tabii adamın, insanların coğrafya kaderdir var ya. İnsanların kendi doğduğu ülkeyi seçme hakkı yani neredeyse imkansız. Annesi babası uçakla gidip de orada doğurmadığı sürece böyle bir durumumuz olmuyor. Yalnız yani oyuncu kalitesine de bakıldığı zaman, futbolcu değerlerine de bakıldığı zaman fark var tabii. Ama Afrika Kupası da, e, Copa Amerika'da hani şey olmaması lazım. Yadırganmaması lazım. Ama benim için kıtalar arası kupaların en değerlisi Avrupa Kupası'dır. Ben de bunu söyleyeceğim. Fazla da e, bunu tartışma olarak da devam ettirmek istemiyorum.
Yok zaten öyle.
Ama bu da benim düşüncemdir yani.
Zaten öyle. Zaten öyle. Ben şuna karşıyım diyorum. Bakın küçümsenmesine karşıyım Afrika Kupası'nın.
Hani Türk, Türkiye'de Türkiye Kupası'nı lig şampiyonluğuyla eşdeğer tutmazlar mesela. Süt Kupası diyorlar.
Ya ben sana şunu söyleyeceğim şimdi.
Türkiye Torman'la birlikte gelen bir yorum.
Atıyorum Ronaldo ile Ronaldo ile Messi karşı karşıya gelseler. Ronaldo şimdi şey mi diyecek yani? Oğlum sen <laughs> ama Güney Amerika, sen Amerika Kupası'nı kazanmışsın. Ben Afrika, ben Avrupa Kupası'nı kazandım. Bunun artistliğini taslayabilmesi için bir kere insanın coğrafya bilmemesi gerekiyor yani. Messi o zaman şöyleydi yani. Demek ki Messi şey olsaydı, başka şeylerin peşinde olsaydı çok rahatlıkla da on altı yaşında İspanya milli takımını seçebilirdi yani. Adam Arjantin milli takımını seçti. Bir şeylerin peşinde değil. Benim için o yüzden kıstas. Bir tık öne çıkmak istiyorsan kardeşim Dünya Kupası'nı kazanacaksın.
Dünya Kupası'nı alacaksın. Bu konuda sana katılıyorum. Yayınımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Siyah Futbol'da kalın. Gündemi takip edin. Siyah Futbol, içinizdeki troll futbol.
Abu Bakar'a da sonsuz sevgiler.
Bakalım, selamlar. Yaktın bizi abi.